Değerli öğrencilerim merhaba. Tüm 11. sınıf öğrencilerine sevgilerimi sunuyorum. Kıymetli öğrencilerim, bugün 11. sınıf 1. dönem 2. edebiyat yazılısı klasik sorularıyla sizlerle beraberiz. Bu klasik sorularımızın cevapları ve sorularıyla karşınızda olacağız.
Önceki videomda 11.
Kıymetli öğrencilerim, bu sorularımızı çözerken muhakkak kitabınızdaki konulara göz atmış olun.
sınıf edebiyat yazılısı 2. yazılısı
Dolayısıyla konularımızı çözmeden, eksiklerimiz varsa sorularımızı çözmeden oraya bakalım. Bu arada kanalımıza abone olduğunuz için ve videolarımızı likeladığınız için çok teşekkür ederim sevgili öğrenciler. Arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız sorularımızı çok sevineceğim. Değerli öğrencilerim, şimdi sorularımızla baş başayız. Sorularımızı çözelim birlikte. Evet arkadaşlar, sorularımız şu anda karşımızdan geçiyor. Sizler sorularımızı durdurarak çözün. Daha sonra birlikte şimdi cevaplara geçtiğimiz zaman cevaplayalım ve doğru yanlışlarımızı bulalım. Buna göre hazırlıklı olalım. Büyük ihtimalle sorularımızın benzerleri, aynıları çıkacaktır. Ama her hocanın bir yoğurt yiyişi var. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Hocalarımız farklı da sorabilir. Ona göre dikkat edelim. Evet arkadaşlar, birinci soruda bakış açılarını tablo halinde yazın demişti sorumuz. Dikkat edin. Arkadaşlar, bakış açılarını biz ilahi bakış açısı, gözlemci bakış açısı ve kahraman bakış açısı olarak, anlatıcının bakış açısı olarak adlandırıyorduk. Burada tabloda altlarına özelliklerini yazıyoruz. İlahi bakış açısı teklik üçüncü şahısla anlatılır arkadaşlar ve kahramanın iç dünyasını bilir ve kahramanın ne yapacağını bilir. Hikayeyi hızlandırabilir, yavaşlatabilir, iç konuşmaları bilir. Dolayısıyla ilahi bakış açısı bu şekilde geniş kapsamlı, derin bir bakış açısı ile yazılan bir yöndür, tutumdur. Gözlemcide ise iç dünyada geçenler bilinmez. Anlatıcı gördüklerini ortaya koyar. Nesnel bir tutum sergilenir. Buna biz kamera sessizliğiyle yapılan bakış açısı adı da veririz. Kahraman anlatıcıda ise teklik birinci şahıs anlatım yapılır ve kahramanlardan biridir aynı zamanda anlatıcı.
Soru 2'de arkadaşlar şöyle idi sorumuz. Cumhuriyet döneminde 1940-1960 yılları arası konuları bakımından hangi hikaye çeşitleri yazılmıştır? Arkadaşlar Cumhuriyet döneminin 1940-60'lı dönemlerinde bireyin iç dünyasını esas alan toplumcu gerçekçi, modernist ve milli ve dini duyarlılıkları yansıtan hikayeler yazılmıştır sevgili arkadaşlar. Ve 1940-1960 dönemi toplumcu gerçekçi hikayecilerin adlarını yazınız diye 3. soruda verilmişti. Burada da sevgili arkadaşlar Kemal Tahir, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Samim Kocagöz, Fakir Baykurt, Haldun Taner ve Talip Apaydın. Bunlar da 1940-1960 dönemi toplumcu gerçekçi hikayecilerdir. Arkadaşlar bu isimleri hocamız sorduğu zaman cevap bölümüne bunları yazalım. Arkadaşlar bu isimleri ezberleyelim. Çünkü 11. sınıfta hikaye konusu değerlendirildiğinde çokça karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, demek ki bu şekilde yazıyoruz ve soru 4'e gelelim. Arkadaşlar 1940-1960 dönemi milli ve dini duyarlılıkları yansıtan hikayecilerin adlarını yazın. Bu defa farklı bir şekilde soru sorulmuş. Milli ve dini duyarlılıklar. Arkadaşlar Hüseyin Nihal Atsız, Mustafa Necati Sepetçioğlu, Sevinç Çokum gibi yazarlar milli dini duyarlılıkları ön plana olduğu eserler vermişler, hikayeler vermişler. Diğer sorumuza geçelim. 5. Aşağıdaki tablodaki eser yazar isimlerini doldurun. Hatırlayın sorularda böyle bir tablo vardı. Kırmızı ile yazılan yerler boştu. Arkadaşlar Yaz Yağmuru Ahmet Hamdi Tanpınar'ın eseri. Oğlumuz Tarık Buğra'nın, Telli Kavak Koca Öküz'ün Ölümü Samim Kocagöz'ün ve Merhaba Akdeniz'in yazarı ise Halikarnas Balıkçısıdır değerli takipçilerim, sevgili öğrenciler. Bu şekilde kırmızı ile yazılan bölümleri tablomuza ne yapacağız? Yerleştireceğiz. Bu şekilde sorumuzu cevaplayacağız. Evet. Altıncı sorumuza geçiyoruz. Toplumcu gerçekçilik anlayışının diğer adı nokta noktadır. Arkadaşlar toplumcu gerçekçilik anlayışının diğer adı sosyal realizmdir. Demek ki sosyal realizm kavramını duyduğumuz zaman neden bahsedilmektedir? Toplumcu gerçekçilik anlayışından. Arkadaşlar soru 7'de ise toplumcu gerçekçilik anlayışının dünya edebiyatındaki temsilcilerini aşağıdaki tabloda yazınız, gösteriniz demiş. Arkadaşlar Rus edebiyatında Maxim Gorki ile Mihail Şolohov. Evet, bunlar Rus edebiyatında toplumcu gerçekçi yazarlar. Amerikan edebiyatında ise Jack London ve John Steinbeck. Bunlar toplumcu gerçekçi yazarlar olarak karşımıza çıkıyor. Soru 7'de de bunu arkadaşlar tabloya bu şekilde ifade edip yazalım.
Değerli arkadaşlar. Evet. Sevgili arkadaşlarım, devam edelim. 8. 10. Sorudan devam edelim. Evet. Abdülhak Hamit Tarhan Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci döneminde eserler vermiş, Tezatlar Şairi ve Şairi Azam gibi ünvanlarla ne yapılmıştır? Anılmıştır arkadaşlar. Noktalı yerlere kırmızıyla ifade ettiğimiz ikinci, Tezatlar Şairi ve Şairi Azam ifadelerini ne yapıyoruz? Getiriyoruz. Siz de videomuzun başında bu şekilde yazmışsınızdır umarım. Soru 11'e geliyoruz. Servet Fünun şiirinin özellikleri hakkında bilgi veriniz. Arkadaşlar 6 maddede topladım ben sizler için özetlersek. Sanatçılar sanat için sanat anlayışını benimserler. Kişisel konular işlenmiştir. En basit duygular, düşünceler, hayaller bile şiire girmiştir. Kafiyenin kulak için olduğu ilkesi benimsenmiştir arkadaşlar. Ağır bir dil kullanılmış. Arapça, Farsça terkiplere yer verilmiş. Hatta arkadaşlar kendiliklerinden kelime bile uydurmuşlar yani. Sözlükte olmayan kelime bile uydurmuşlar şiirde kullanmak için. Şiir nesre yaklaştırılmıştır. Evet, yani nazmı nesre yaklaştırmışlardır. Kafiyenin kulak için olduğu ilkesi benimsenmiştir arkadaşlar. Bunları sayabiliriz. Soru 12. Tevfik Fikret hangi edebiyatçının yönlendirmesiyle hangi derginin başına getirilmiştir ve hangi edebi anlayışa mensuptur? Sevgili arkadaşlar, Tevfik Fikret, Recaizade Mahmud Ekrem'in Galatasaray Lisesi'nden talebesidir. Recaizade edebiyat öğretmenidir Tevfik Fikret'in ve Tevfik Fikret'i Servet Fünun dergisinin başına getiriyor sevgili arkadaşlar. Servet Fünun başına getirdikten sonra Servet Fünun dergisi artık Batı şiirini, batılı tarz edebiyatı savunan bir dergi konumuna gelmiştir. Soru 13'e geliyoruz. Arkadaşlar boşlukları dolduruyoruz. Kırmızı kelimeleri dolduracağız. Sembolizmin etkisinin baskın olduğu saf şiirde estetik, sanatsallık ve bireysellik hakimdir. Ahmet Haşim'in şiirlerinde sembolizm ve empresyonizm akımının etkisi görülür. Tevfik Fikret'in hece ölçüsüyle yazdığı şiirler Şermin adlı kitapta toplanmıştır sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla boşluklara bu noktalı yerlerde yazılan, kırmızıyla yazılan kelimeleri yerleştirirsek sorumuzu doğru cevaplamış olacağız. Sevgili arkadaşlar, gelelim 14. soruya. 5 hececi şairlerin adlarını yazınız. Arkadaşlar 5 hececi şairler Faruk Nafiz Çamlıbel, Yusuf Ziya Ortaç, Enis Behiç Koryürek, Halit Fahri Ozansoy ve Orhan Seyfi Orhon'dur. Bunlar hecenin 5 şairi olarak adlandırılır.
Soru 15'e geliyoruz. Her şiir bir manzum yazıdır. Ancak her manzum yazı şiir değildir cümlesinde anlatılmak istenen nedir? Arkadaşlar şiirler şekil özellikleri bakımından manzum yazılarla benzerlik gösterir. Fakat manzum yazılarda bir olay örgüsü, kişi, zaman, mekan unsurları ve bir didaktizm bulunur. Öğreticilik bulunur. Sanatsallık yoktur. Halbuki şiirler sanat değeri taşır ve nesre çevrilemez. Dolayısıyla nesre çevrildiği zaman şiirler anlam kaybına uğrar. Fakat manzum yazılar nesre çevrildiği zaman anlam kaybına uğramaz. Belki çok düşük bir şekilde olsa bile uğramaz. Uğrar ama şiirler nesre çevrildiği zaman anlam kaybına uğrar. Dolayısıyla sanatsallık manzum yazılarda yoktur, şiirlerde vardır. Dolayısıyla bu şekilde bir açıklama yapıyoruz. Bu cümleyi unutmayın. Her şiir bir manzum yazıdır. Ancak her manzum yazı şiir değildir arkadaşlar. Gelelim 16. sorumuza sevgili arkadaşlar. Mehmet Akif Ersoy halkın değerleri ve yaşama tarzını yansıtan şiirler yazmıştır. Evet, noktalı yere bu kırmızıyı yazıyoruz. Burada ne getirilmelidir diye sorulmuştu. Halkın değerleri ve yaşama tarzını yansıtan şiirler yazmıştır. Özellikle Küfe, Seyfi Baba gibi, Mahalle Kahvesi gibi arkadaşlar şiirleri bunun en güzel örnekleridir. Aşağıdaki dörtlüğün ölçüsünü, kafiye örgüsünü ve kafiye çeşidini gösteriniz demiş arkadaşlar. Derinden derine ırmaklar ağlar, uzaktan uzağa çoban çeşmesi, ey suyun sesinden anlayan bağlar, ne söyler şu dağa çoban çeşmesi. Arkadaşlar bakın renkli olarak belirttim. Şimdi ağlar ve bağlar çapraz kafiye arkadaşlar burada. Örgü çapraz. Dolayısıyla 1 ile 3 kafiyeli. Ağlar bağlarda bakın ağlar bağların içinde aynen geçtiği için 2'den fazla da kelime var. Tunç kafiye, zengin kafiyenin bir alt dalı biliyorsunuz. Tunç kafiye. Bazı edebiyatçılar bunu kabul etmiyor biliyorsunuz Tunç'u ama yani edebiyat bilginlerimiz. Fakat böyle bir kafiye var. Burada tunç kafiye yani 2'den fazla. Unutmayın tunç kafiye zengin kafiyenin bir alt dalı. 2 ve 4'te de uzak ve dağda, uzağa dağ derken iki ses benzerliği var. Tam kafiye, devamı da redif olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Arkadaşlar 18. soruya gelelim. Yukarıdaki dörtlüğün ilk iki mısrasının öğelerini bulunuz. Evet. Yani 17. sorudaki şiirin. Arkadaşlar uzaktan uzağa çoban çeşmesi, derinden derine ırmaklar ağlar şeklinde söylemiş. Evet, zarf tümleci, özne, yüklem.
Zarf tümleç özne yüklem şeklinde arkadaşlar. Bu bir sıralı cümle. İki tane cümle var. Ayrı ayrı öğelerini ayırıyoruz. Evet, 19. soru. Yahya Kemal hece ölçüsünün yaygın olarak kullanıldığı bir dönemde Ok şiiri dışında bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazdı. Bu cümlenin öğelerini buluyoruz. Arkadaşlar yazdı yüklem aruz ölçüsü ile zarf tümleci nasıl yazdı? Aruz ölçüsü ile. Kim yazdı? Yahya Kemal özne. Nasıl yazdı? Ne zaman yazdı? Düzeltiyorum. Nasıl yazdı? Aruz ölçüsüyle. Ne zaman yazdı? Hece ölçüsünün yaygın olarak kullanıldığı bir dönemde zarf tümleci. Bakın arkadaşlar burada dade'ye bakarak bunu dolaylı tümleç olarak algılamayın. Çünkü burada zaman kavramı soruluyor. Çünkü sorumuzla cevabımız aynı eki alırsa, ikisinde de dade olursa dolaylı tümleç olacak. Bununla ilgili bir videomuz var. Onu muhakkak kanalımızdan izleyin. Diğeri de belirtili nesneydi. Bu şekilde yapacağız. Soru 20. Arkadaşlar bu şiirler o dönemde büyük ilgi görmüş. Bu şiirler başka şairlerde taklit eden şiirler yazmışlardır. Bu şiirleri. Evet. Burada diyor noktalama işaretlerinin görevlerini yazınız. Hangi amaçla kullanılmış? Arkadaşlar tırnak işareti alıntı cümleleri ifade etmek için kullanılmış. Bakın burada tırnak içinde bu cümle bir yerden alınmış bu cümle. Noktalı virgül sıralı cümleleri ayırmış. Evet. İlgi görmüş noktalı virgül. Bakın birinci cümle yazmışlardır, ikinci cümle. Yargı ve anlam bakımından bitmiş cümlelerin sonuna konur. Nokta yargı ve anlam bakımından, evet, yargıca ve anlamca. Bakın mesela görmüş de birinci cümle yargı bitmiş. Fakat anlam devam ettiği için noktalı virgül koymuş yazarımız. Dolayısıyla cümle bitiyor. Anlam devam ettiği için sevgili arkadaşlar oraya noktalı virgül koymuş. Dolayısıyla bu cümlede bu üç özellik nedeniyle bu noktalama işaretleri kullanılmıştır diyoruz. Evet kıymetli öğrencilerim, soru 8'e geliyoruz. Atlamıştık hatırlarsanız 7. sorudan 8 ve 9'a atlayıp 10'a gelmiştik. Oraya atlandığı için burada cevaplıyorum. Belki dikkatinizi çekmiştir bu soru. Bir açıklama verilmiş. Bu hikaye türünde gerçeklik karşısında kuşkucu ve tedirgin olan, iç dünyasına çekilen, yabancılaşan, toplumla çatışan, karamsar, bunalımlı, zayıf birey ele alınır. Bu açıklamadaki hikaye türünün adı nedir? Arkadaşlar bu açıklamadaki hikaye türünün adı modernist hikayedir. Modernist hikayede gerçeklik karşısında kuşkuya düşen, tedirgin olan, yalnızlaşan, iç dünyasına dönen, yabancılaşan, topluma yabancılaşan anlatılardır. Dolayısıyla bu modern hikayeye girer. Evet, klasik kaside anlayışıyla Tanzimat döneminde yazılan kasidelerin içerik ve şekil olarak karşılaştırın demiş. Arkadaşlar, klasik kasideler devlet büyüklerini övme amaçlı yazılır. Nesip, tegazzül, fahriye, metiye, dua gibi bölümleri vardır. Tanzimat dönemindeki kasidelerde yukarıdaki özellikler görülmez. İçerik yeni kavramlardır. Yani hürriyet, hak, hukuk gibi benzer kavramlar açıklanır. Benzer yönü ölçüsü ve nazım birimidir arkadaşlar. Bunun dışında klasik kaside ile Tanzimat döneminde yazılan kasidenin arasında bu farklar var. Sadece ölçü ve nazım birimi zaten beyit biliyorsunuz. Ölçüsü de aruzdur. Bu ikisi benzerlik gösterir. Diğer yönleriyle benzerlik göstermez sevgili arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. Evet sevgili arkadaşlar, geliyoruz videomuzun sonuna. Kıymetli arkadaşlar, videomuzun sonuna geldiğimiz bu bölümde videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomuza ve kanalımıza abone olduğunuz için de teşekkür ediyorum. Halen abone olmadıysanız lütfen abone olalım, kanalımızı destekleyelim. Arkadaş çevremizle de videolarımızı, yazılı sorularımızı paylaşalım. Yazılı soruları dışında farklı konularda da videolarımız var. Oynatma listelerine tıklayarak onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gireceğiniz yazılıda, gireceğiniz yazılılarda başarılar diliyorum hepinize. Edebiyat dışındaki yazılı sorularımız da var derslerle ilgili. Onları da çözerek yazılılarınıza hazırlanırsınız. Evet, hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Konularla ilgili, yazılarla ilgili yorumlar bölümüne görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Aldığınız notları da paylaşırsanız çok sevinirim. Unutmayın, her hocanın bir yoğurt yiyişi vardır. İlla buradaki sorular aynen birebir çıkmayabilir ama bu konulardan çıkacaktır. İnşallah başaracaksınız. Konuyu bildikten sonra soru nasıl gelirse gelsin önemli değil. Evet, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinizi çok seviyorum. Gözlerinizden öpüyorum.